Evlilik aşkı öldürür derler. Fakat bizler uzun yıllar süren evliliklere şahit olabiliyoruz. Bugün Sivaslılara uzun yıllar süren evliliğin sırrını soracağız. Haydi bakalım ne cevaplar gelecek.
Ben evli değilim.
Sizce uzun evliliğin sırrı nedir?
Tam adamına sordunuz, ben hiç cevaplamayayım.
Neden?
İyi olmaz çünkü.
Neden? Evli değil misiniz?
<laughs> Evliyim de.
Ee, kaç yıllık evlisiniz efendim?
Bilmiyorum. otuz beş.
Oo, güzel yılları devirmişsiniz. otuz beş yılın sırrını bize açıklayın efendim.
Sabır bence.
Sadece sabır mı?
Evet, ben öyle yaptım.
Sabrettiniz.
Evet. Hiç de bir şey kazanmadım, hiç de bir şey kaybetmedim.
Eşinizi kazandınız.
Ama nasıl?
Bakın hala evlisiniz.
Evet, eşim de burada.
Mutlusunuz.
Evet, şükür.
Nerede eşiniz? Eşinize de bir soralım uzun evliliğin sırrını.
Geliyor ama bilmiyorum.
Bekliyoruz. Hanımefendinin eşi geliyor şu anda. <laughs>
<laughs> Bu.
Ablanın eşi geliyor şu anda, çekiyoruz. İşte geliyor özel harekat. Efendim merhabalar. Uzun evliliğin sırrı nedir?
Uzun ömür, mutluluk, saygı, sevgi.
Eşiniz sanırım, sorduk az önce, dedi ki ben de eşimi çok seviyorum. Ona ilk günkü gibi aşığım dedi. Uzun evliliğin sırrı da aşktır dedi.
Aynen öyle.
Sizi bir şöyle bir yan yana alalım efendim.
Oğlum bari.
Uzun evliliğin sırrını ikiniz birden açıklayın bize.
Duydun mu Kübra?
Şöyle bir kol kola girelim.
Ben sabır diyorum.
Heh.
Bu da sevgi saygı diyor, bilmiyorum.
Saygı, sevgi önce aşk tabii ki eskisi gibi.
Eşinize aşıksınız.
Aynen öyle. Çünkü sevdim, kaçırttım.
Siz peki? Siz peki dedim, abla cevap vermiyor. Abla aşık değil misin?
Saygı diyelim.
Aşk.
Aşk yok ya, sevgi vardır belki.
Abinin yanında da demeseydik iyiydi ama.
Olsun. Açık konuşmak güzel.
Abi sen de açık konuş de ki artık ben de sevmiyorum de.
Ben açık konuşuyorum ki. Ben açık konuşuyorum.
Sen seviyorsun.
Aynen.
Tamam gidelim, telefonu bekliyorlar.
O zaman uzun uzun yılları devirin inşallah, mutlu mutlu.
İnşallah. otuz, otuz beş sene oldu zaten.
Evet, nice otuz beş senelere.
Oldu, sağ olun, hayırlı günler.
İnşallah, teşekkürler.
İyi günler.
otuz iki yıllık evliliğim. Bir hafta önce boşandım. Bu da benim kızım.
Neden peki efendim? otuz yıl boyunca sorun olmayan ne olabilir otuz yılın sonunda?
Ya sorunlar oluyor, ailevi sorunlar oluyor. Yani hastalıklar oluyor. Yoksa biz tabii ki severek evlendik birbirimize. Eşim de beni sevdi, ben de eşimi sevdim. Ama çözemediğimiz sorunlar oldu.
Bunlar da uzun evliliği yıkıyor mu?
Tabii yıkıyor. Saygı bitiyor, sevgi bitiyor, uzun evlilik bitiyor.
Efendim peki bir evliliğin uzun yıllar sürebilmesi için ne gerekli?
Saygı ve sevgi kesinlikle şart. Yani saygı bittiği yerde evlilik bitiyor zaten. Sevgi belki devam edebilir ama saygı bittiği yerde bütün evlilikler bitebilir.
Uzun evliliğin sırrı insanlar birbirinin yaşamında, birbirinin hayatında birbirlerinin yüklerini hafifletmeli. Bunun için de insanların beraber ortak yaptığı e, sosyal aktiviteler olursa bu e, evliliğin sırrı daha uzun bir hale gelmiş olabilir. Yani hayat yaşamaya değer, bu hayatın yaşamı ise evlendiğin kişiyle daha da güzel taçlanabilir.
Bilmiyorum valla.
Uzun sevgi, saygı, mutluluk.
Başka?
Ee, hoşgörü ister istemez hoşgörü tabii. Biz kırk seneye doldurmaya yakınız.
Şimdi şu anda toplumda e, birinci derecede ekonomik bahanelerle e, sıkıntılar meydana geliyor. Evliliği zorlaştırmak için, hayat şartlarını zorlaştırmak için özellikle ailelerin iki taraflı e, şartları zorluyorlar. Özellikle kız tarafı e, şu olacak, bu olacak, şu ekonomik olarak kendilerini yükünü çok fazla alıyorlar. Ondan sonra da ekonomik giriye, girdaba girince ister istemez bir yerde çatırıyor. Birincisi bu. İkincisi de e, manevi duygular. Şu anda e, ister istemez toplum ahlakı kalmadı. Toplum ahlakı kalmayınca aile baskısı kalmadı, mahalle baskısı kalmadı. Herkes kimde özgür, hür iradesiyle hareket edince bir yerde de çatlaklar meydana geliyor.
Yani karşındakiyle anlaşabilmenden kaynaklı. Böyle hemen evlenilmemesi gerekir. Bir sene görüşüyorlar, tamam anlaştık diyorlar, hemen evleniyorlar ama daha kötü halini göremiyorlar tam olarak.